Γεια σας, herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Yunanca'da özneleri göreceğiz ve olmak fiilini göreceğiz. Yani İngilizce'de to be dediğimiz fiil. Şimdi öncelikle hepsini tek tek okuyacağım, telaffuzunuza da yardımcı olması açısından. Sonra beraber inceleyeceğiz. Εγώ είμαι. Vurguya dikkat ediyorum. Yunanca'da önemli demiştim. Üzerinde bu işaret olan harfi uzatarak okuyorum. Burada epsilon iota kombinasyonum var. Bu ikisi bana i sesi veriyordu. Burada ise alfa iota kombinasyonum var. Bu da e sesi veriyordu. O yüzden bunu εγώ είμαι diye okuyorum. Εσύ είσαι. Αυτός είναι. Αυτή είναι. Αυτό είναι. Εμείς είμαστε. Εσείς είσαστε. Veya εσείς είστε. Bu ikisinin bir farkı yok. İstediğinizden birini kullanabilirsiniz. Αυτοί είναι. Αυτές είναι. Αυτά είναι. Şimdi burada söylemem gereken, Yunanca'da 3 cinsiyetimiz var. Eril, dişil ve nötr olarak. Eğer eril biri için, yani eril bir kelime için o demek istiyorsam aftos kullanıyorum. Yani İngilizce'deki he. Eğer dişi ise afti kullanıyorum. Nötr ise afto kullanıyorum. Yani he, she, it oluyor. Onlar demek istediğimde ise eğer eril bir kelimenin çoğulu için onlar yapmak istiyorsam afti, dişi kelimenin çoğulu için aftes, nötr kelimenin çoğulu için afta diyorum. Burada da yine kombinasyon vardı. Alfa y kombinasyonu. Bazen av, bazen af sesi veriyordu. Kendisinden sonra gelen harfe göre. Burada bize af sesi verecek kuralımıza göre. Bunları arada hatırlatıyorum size, İyice oturması açısından. Şimdi örneklerimize bakalım. Εγώ είμαι δασκάλα. Şimdi şöyle, Yunanca'da sıfatlarımızı çekiyoruz. Mesleklerden de bahsederken eğer kişi kadınsa δασκάλα diyorum, öğretmen demek. Erkekse δάσκαλος diyorum. Vurgu da değişiyor ve sonu değişiyor kelimenin. Bütün mesleklerde değişecek mi? Hayır, birçoğunda değişmeyecek. Bazılarında değişecek. Söyleyen kişinin cinsiyetine bağlı olarak. Burada ne demek istedi? Εγώ είμαι δασκάλα. Ben öğretmenim dedi ve konuşan kişinin buradan kadın olduğunu anlıyorum. Çünkü sonu bu şekilde bitiyor. Δασκάλα. Burada egoyu parantez içine aldım. İsterseniz söyleyin, isterseniz söylemeyin, fark etmez. Eğer söylerseniz vurgulamış olursunuz. Yani bunu kullanmadan söylersek είμαι δασκάλα, öğretmenim. Εγώ είμαι δασκάλα, ben öğretmenim. Ben diye vurgulamış oluyorsunuz.
Burada ise αυτός είναι δάσκαλος demiş oluyoruz. Buradan da erkek olduğunu anlıyorum. Zaten αυτός dediği için anladım erkek olduğunu. He demekti bu çünkü. Sonunda ona göre çekiyorum. Δάσκαλος. Peki bana şöyle deseydi. Yani o öğretmendir dedim. Peki bana o demeseydi, öğretmendir deseydi başkası için, üçüncü tekil şahıs için είναι δάσκαλος deseydi bunun ben bu kişinin erkek olduğunu anlardım. Çünkü bu şekilde bitiyor. Δασκάλα derse kadın, δάσκαλος derse erkek. Εσύ είσαι άντρας. Άντρας. Burada yine kombinasyonumuz var. Ni ve taf kombinasyonu. ND sesi veriyor demiştik. Kendisinden önce sesli bir harf geliyorsa. Ama son paylaşımımda Instagram'da söylemiştim. Yunanca hızlı konuştuğumuz bir dil olduğu için konuşma esnasında n'yi yok sayabiliriz. Yani buna andras demek yerine adras diye de duyabilirsiniz. Hiçbir farkı yok, aynı kelime. Adam demek veya erkek eş, koca anlamında. Burada εσύ είσαι άντρας, sen erkeksin, sen adamsın demek istiyor. Yine esi'yi kullanmadan da söylese είσαι άντρας, erkeksin, adamsın olur. Αυτή είναι γυναίκα. Bu neydi? Yumuşak G, gamma. Γυναίκα, kadın demek. Sen, pardon sen değil, αυτή she demekti. Yani o kadındır diyoruz. Bunu söylemeseydik sadece είναι γυναίκα kadındır oluyor. Αυτό είναι τραπέζι. Τραπέζι. Masa demek. O masadır. Evet, şunu tekrar koyalım. Αυτό είναι σπίτι. Σπίτι ev demek. O evdir. Αυτός είναι δικηγόρος. Δικηγόρος. Buna peltek bir D demiştik. Türkçedeki D değil, Z şeklinde söylüyoruz. Δικηγόρος avukat demek. Peki bu aftos'u koymasaydım ne olurdu? Yani bu şekilde o avukattır dedik. Koymasaydım είναι δικηγόρος avukattır dedim. Burada ne diyor? Αυτή είναι γιατρός. Ha, bu arada buraya geçmeden δικηγόρος avukat öğretmende olduğu gibi değişmiyor. Sonunu kadın ya da erkek olmasına göre değiştirmiyoruz. Çoğu değişmiyor demiştim ya. Bu değişmiyor. Yani burada erkek birinden bahsederken bu şekilde kullandım. Peki kadın birinden bahsederken o avukattır demek isteseydim nasıl derdim? Αυτή είναι δικηγόρος. Burası değişmezdi. Değişmiyor çünkü. Öznem değişirdi. Αυτός yerine αυτή yapardım. Peki söylerken Bana bu αυτός ya da αυτή'yi kullanmasa, είναι δικηγόρος dese ben nereden anlayacağım bahsettiği kişi kadın mı erkek mi? Anlayamam onu. Konuşma dilinde anlayamam. Daha çok bilgi vermesi gerekiyor ya da o kişiyi tanıyor olmam gerekiyor. Sonu çekimlenmediği için cinsiyeti bu şekilde anlayamam buradan. Burada ne diyor? Αυτή είναι γιατρός. Γιατρός. Burada gamadan sonra sesli harf var. Bir önceki derste bunu söylemiştim. Sesli harf varsa, daha doğrusu gamadan sonra yota varsa bu yumuşak G ve Y arası bir ses çıkartıyor. Şu şekilde Y. Ama sonrasında bir tane daha sesli varsa artık Türkçedeki Y sesini veriyor. Γιατρός doktor demek. Γιατρos'u da çekmiyoruz. Çekimlenmiyor cinsiyete göre. Kadın için de aynı, erkek için de aynı. Yani bunu buradan kadın için o doktordur dedim. Eğer erkek biri için o doktordur demek isteseydim burayı değiştirecektim yine. Αυτός είναι γιατρός diyecektim. Bir sonraki örneğimizde εγώ είμαι μηχανικός. Μηχανικός. Mühendis demek. Bunu da çekmiyoruz. Zaten sonu değişiyor. Mesleklerde sonu çok nadir değişiyor. Genelde değişmez sonları. Εγώ είμαι μηχανικός. Ben mühendisim dedim. Vurgulamak istersem kullanıyorum başındaki özneleri. Konuşma dilinde normalde vurgulamayız. O yüzden sadece είμαι μηχανικός deriz. Αυτό είναι μεγάλο. Şimdi benim bu verdiğim örnekler hep nötre göre çekimlenmiş hali olacak. O yüzden αυτό diye verdim özneyi. Çünkü dersin başında dediğim gibi Yunanca'da sıfatlar cinsiyete göre çekimleniyor. Sondaki ekler değişiyor. Bunun tabii ki kısa bir yöntemi var, bir formülü var. Yoksa ben nereden bileceğim kelimenin dişi mi, erili mi, nötr mü olduğunu diye düşünmeyin. Zor değil. Bunu bir sonraki derslerde bakacağız. Onun için şimdi kafanız karışmasın diye sadece nötre göre çekimlenmiş hallerini verdim. Αυτό είναι μεγάλο. O büyüktür demek. Μεγάλο büyük demek. Αυτό είναι μικρό και άσπρο. Μικρό küçük demek. Και ve demek. Άσπρο da beyaz demek. Άσπρο ya da lefko. İkisi de beyaz demek. Yani burada ne dedi bana? O küçük ve beyazdır. Şimdi olumsuz yapmak istesek nasıl yapardık? Burada artık özneleri kullanmayalım. Anladık bunları. Vurgulamak istediğimizde koyuyoruz.
Olumsuz yapmak istediğimizde ise yardımcı ekin başına, yani bu to be fiili dediğimizin başına δεν geliyor. Δεν. Yunanca'da not demek, yani olumsuzluk eki. Şimdi burada ne diyor bakalım? Εγώ δεν είμαι δάσκαλος. Ben öğretmen değilim. Ego'yu söylemese de olur. Δεν είμαι δάσκαλος da diyebilir. Öğretmen değilim. Buradan peki söyleyen kişi kadın mı erkek mi? Bunu nereden anlıyorum? Bir önceki sayfada görmüştük. Δάσκαλος erkekse δάσκαλος diyoruz. Kadınsa δασκάλα diyoruz. Buradan da benim, yani söyleyen konuşan kişinin erkek olduğunu anlıyoruz. Bu arada Yunanca'da şu esneklik var. Burada vurgu için başa koyuyoruz dedik ya özneyi. Bunu sona da koyabiliriz. Yani devrik cümle oluyor. Türkçe'de de yapıyoruz. Ben öğretmen değilim ya da öğretmen değilim ben. İkisi de olur. Burada yani δεν είμαι δάσκαλος εγώ diyebiliriz. Sona da gelebilir yani özne. Veya hiç kullanmayalım vurgu yapmak istemiyorsak. Εσύ δεν είσαι γιατρός. Sen doktor değilsin. Αυτός δεν είναι εδώ. Εδώ burada demek. Burada ya da buraya. Burada değil. Kim? O. Erkek için o. Burada değil. Αυτή δεν είναι εκεί. Εκεί orada ya da oraya demek. Kız için o. O orada değil. Εμείς δεν είμαστε μαζί. Μαζί birlikte ya da beraber demek. Εμείς neydi? Biz. Biz birlikte değiliz. Değiliz demiş. Birlikteyiz demek isteseydi ve ne atacaktı? Εμείς είμαστε μαζί ya da sadece biz birlikteyiz değil, birlikteyiz demek istese vurgu da yapmasına gerek yok. Olumsuzu da attık. Είμαστε μαζί. Birlikteyiz demek. Son örneğimiz εσείς δεν είστε έξω. Έξω dışarıda, dışarısı demek. Siz demek de bu. Siz dışarıda değilsiniz. Şimdi soruyu nasıl yapıyoruz? Yunanca'da Türkçe'de olduğu gibi mısın, misin, mı, mi gibi soru ekleri yok. Soruyu peki nasıl yapıyoruz? Sesimizin tonunu ona göre ayarlayarak soru yapıyoruz. Yani soru ekimiz yok Yunanca'da. Yunanca'da da soru işareti yerine noktalı virgül koyuyoruz. Yani soru işareti oluyor bu Yunanca'da.
Bakalım örneğimize. Αυτό είναι όμορφο. Mesela sonunda bu olmasaydı, olumlu bir cümle yapsaydım. O güzeldir. Όμορφο güzel demek. Bunlar yine dediğim gibi nötre göre örnekler verdim. Çekmedim kafamız karışmasın şu an diye. Soru yapmak isteseydim ben bunu nasıl yapacaktım? Αυτό είναι όμορφο. Αυτό είναι όμορφο. Sonunu uzatıyorum soru sorarken. Όμορφο. Güzel midir? O güzel midir? Demek istiyorum. Bunu koymasam da yine olur. Artık sürekli söyledim. <laughs> Είναι όμορφο. Güzeldir. Είναι όμορφο. Güzel midir? Demek oluyor. Şimdi yine daha deminki örnekte söylemiştim. Burada da söyleyeyim. Soru sorarken de o güzel midir? Türkçe düşünelim. O güzel midir? Ya da güzel midir o? Diye devrik cümle yaparken öznenin yeri değişiyor ya. Yunanca'da da olabilir tabii ki. Nasıl yapardım ben bunu? Eğer αυτό'yu kullanmak istiyorsam. Αυτό είναι όμορφο ya da είναι όμορφο αυτό, özneyi en sona atardım. Vurgulamak isteseydim veya hiçbirini kullanmayıp είναι όμορφο. Olumlu cümlede soru sorarken de είναι όμορφο diyebilirdim. Burada εσύ είσαι μέσα olumlu cümlede. Μέσα içeride, içerisi demek. İçeridesin olurdu. Soru sormak istiyorum. Sesimi ona göre ayarlayacağım. Είσαι μέσα. Είσαι μέσα. İçeride misin? Ha, bunu şöyle de kullanabiliriz. Hani İngilizce'de de diyoruz ya, işte hani bir kampanya olduğunda, bir şey olduğunda sen de var mısın? Veya bir etkinlik olduğunda, daha doğrusu. Etkinlik olduğunda sen de var mısın? Ya da mesela arkadaşlarımızla plan yaptık, dışarı çıkacağız. Hani sen de geliyor musun? Sen de var mısın? Are you in? Diyoruz ya İngilizce'de. Yunanca'da da böyle diyebiliriz. Είσαι μέσα, yani var mısın, sen de geliyor musun? Anlamında da kullanabiliriz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Εγώ είμαι μάνα. Μάνα anne demek. Mama ya da μητέρα da diyebilir. Birçok farklı yolu var anne demenin. Yine görürüz bir sonraki derslerimizde. Και εσύ, ke ve demek. Εσύ de sen demekti. Yani burada και εσύ derken and you diyor. Yani ya sen, ben anneyim ya sen diyor. Burada alfa yota bize e sesi verdiği için, bu da epsilonla başladığı için iki tane e sesi k, e, s demeyiz. Birleştiririz Yunanca'da bunu. Kesi, kesi bu şekilde söyleriz. Cevap olarak burada vurgu var, gözükmemiş. Όχι, hayır demek. Όχι, δεν είμαι μάνα. Ben anne değilim diyor. Olumsuz olduğu için ne dedik? To be fiilinin önüne geliyor δεν olumsuzluk eki. Ben anne değilim. Hayır, ben anne değilim.
Bir sonrakinde είσαι μπαμπάς. Mi ve pi kombinasyonu var. İki kere tekrarlanıyorsa B sesi veriyordu. Soru olduğu için sesimi ona göre ayarlıyorum. Είσαι μπαμπάς. Μπαμπάς baba demek. Πατέρας da diyebilirdi. Babayı da birkaç farklı şekilde söyleyebiliyoruz. Είσαι μπαμπάς. Sen baba mısın? O da diyor ki ναι. Evet demek. Ναι, είμαι. Evet öyleyim. Yes I am diyor yani. Uzatmamış. Ναι, είμαι μπαμπάς diye de devam ettirebilir ama gerek yok. Ναι, είμαι, evet öyleyim. Yani evet babayım demek istiyor. Bugün söylemek istediklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili tabii ki Instagram üzerinden quizler yapacağım yine. Bence çok faydalı oluyor. Instagram'dan da takip etmenizi tavsiye ederim. Instagram adımı yine yorumlarda bırakırım. Sormak istediğiniz bir soru varsa her zaman söylediğim gibi yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.